Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale sezon on iki inceleyeceğiz ve Prens mücadelesini oynayacağız. Öncelikle yeni bir tema geldi. Temamıza bakacak olursak Prens'in Rüyası. Valla buradaki Pass Royale almayacağım çünkü benim artık ihtiyacım yok. Sadece emoji ve kule görünüm için almam gerekiyor. O da çok da önemli değil zaten, bir sürü emoji ve kule görünümüm var. Şöyle Prens'in Rüyası diye bir tema yapmışlar. Prens işte arenada bir tomruk yiyor, bayılıyor. Ondan sonra bir rüya görüyor vesaire gibisinden bir şey yapmışlar. Böyle unicorn temalı gökkuşağı gökkuşağı var. Hoş, tatlı bir tema olmuş. Biraz ponçik bir tema olmuş. Bu sezonla birlikte yeni bir tane de kart gelecek bu arada. Bunu gösterebilir miyim? Şunu aldıktan sonra gösterebilirim galiba. Yeni gelecek kart İskelet Ejderha. Aslında bir önceki sezon ejderha temalıydı. O sezonda getirebilirlerdi. Fakat bu sezonda getirmeyi uygun görmüşler. Böyle güzel bir kart görüntüsü hoşuma gitti. Ödül var mı burada? Bu tane Dutch sandığımız var. Ver bakalım abi, toplayalım. Mis. Ondan sonracıma şurada birkaç tane ödül var. Vallahi geçen sezon hiç oynamadım desem yeridir. Birkaç maç attım. Şöyle şunları da toplayalım. Bir tane de beleş bir şey görecektik. Yani buradaki gene buralar gökkuşağı şeklinde yapılmış. Arenamız değişmiş. Ondan sonra böyle bir burada destek kullanıyorum. Sonra buradan böyle beleş bir tane prens sandığı galiba bu, değil mi? Değişmiş ne? Verecek misin? Yok, vermedi. Baş. Ha, prens kaç tane vereceksin lan? dört. Süper bonus, ultra mega bonus, amazing yok, hiçbir şey. Tırt. İyi güzel, kırk sekiz altınımız oldu. Başka da burada enteresan bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Yok. Böyle bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Savaş yapalım o zaman. Destem bu şekilde sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz. üç nokta bir ortalamalı kulelerin arkasından sürekli prens kardeşlerimiz çıkıyor. Bakalım nasıl maçlar olacak. Valla sıkıntılı bir mücadeleye benziyor. Bu arada benim kule görünümüm de arenayla bayağı uydu. Arena bayağı ponçik gördüğünüz gibi. Kulemin arkasında gökkuşağı var. Karşı tarafta unicorn kafaları var. Sağda solda aynalar falan var böyle. Rüya ya, bulutların üzerinde. Böyle enteresan olmuş. Şöyle bir yaparsak. Şöyle yaparsak. Aha, o da çöpçü lan. Allah Allah. E bravo. Gel bakalım. Oho, iki nokta altıyı buna mı uyarladın ya? Gerçekten mi birader ya? Abi iki nokta altıdan gene kurtulamadık. Allah senin belanı vermesin birader ya. Of of. Yani gerçekten inanılmazsın be. Gerçekten inanılmazsın ya. Adam bir vur bir tane prensin çubuğu. Vur adamsın. Adam iki nokta altıyı prens destesine uyarlamış abi. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. İşsiz manyak. Gel lan buraya sen. Hırt. Vallahi başka. Öl lan artık. Öl lan artık.
Allah Allah. Tamam, oradan gitsin. Çok güzel hasar verdik. Mis. Gel buraya. Gel bakalım buraya. Sağ tarafı ben tutacağım galiba. Sağ tarafı galiba ben tutacak gibi duruyorum. Bakalım kim tutacak. Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz sağ tarafı kimi tutacağını. O tuttu. Allah senin cezanı vermesin. Vur bir tane prensin çubuğu adamsın. Sol taraftan da prensin çubuğu gidiyor. Güzel. Şöyle bir şey yaparsak. Daha sonra şöyle bir şey yaparsak. Daha sonra şöyle bir şey yaparsak. Yapamadık ama yaptık şu an. Daha sonra şöyle bir şey yaparsak. Daha sonra soldan prensim yapıştırıyor. Yapıştıranzi. Nice. Gel bakalım. Güzel. Oy, sol neymiş lan öyle? O ne lan kardeş? Yarısını bize ver. Şunu şöyle yapacağız. Güzel. Ondan sonracığıma. Şunu şöyle yapacağız. Darlama challenge. Allah. Seviyorsun bu sporu. Ya işte yani aylardır oynamıyoruz ama gene şamar ya. Gene şamar yani arkadaşlar. Görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Ah, ah. Aferin sana. Yığ. Yığ. Aha aldın lan kulemi. Melih. Kulemi kaybediyorum Melih. Çok sinir oldum. iki nokta altıyı böyle uyarladığı için. Tam iki nokta altı olmamış aslında. Birkaç kart değiştirmiş galiba da olsun, bayıldı. Güzel. Bu rakibimizi eliminated. beş tane kara prens verdi. Zaten benden max çok da önemli değil. Sonuncusunda ne var? Efsanevi sandık. Vallahi onun için oynuyorum. İnşallah da e, alırız. Hayırlısı be gülüm. Alamasak da canımız sağ olsun. Önemli olmak katılmaktı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Brawl Pass'im, şey pardon, Pass Royale'im olmadığı için hepsi birbirine karşı. Brawl Pass, Pass Royale, altın bileti falan hepsi birbirine karıştırıyor vallahi. Şöyle yaparsak. Ya bu neymiş ya? Allah Allah. Oğlum. Şimdi o on attığına göre belki bir tane kart eksiktir diye şöyle ufak bir denemek istiyorum. Deneme bir iki üç olmadı. Tırt. Bu da Allah Allah. Oğlum niye böyle ucuz binici destelerine bunu uyarladınız? Arkadaşlar bu mücadele prens mücadelesi. Neden böyle bir şey yaptınız ki? Oğlum sizin sorununuz ne ya? What is your problem kardeş? Kule uyandıracak mı lan? Yok, uyandırmadı. Nice yük. Tamam. Sol taraftan vuracağız. Üf, mis gibi bir hasar. Ama kuleye niye... Silah şor. Yani bu konuyu seninle konuşmamız lazım bebeğim. Böyle olmaz ama yani. Bunu, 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 bunu bu şekilde halledemeyiz ya.
Şöyle bence bayıldı. Üf. Best mi? Best plus best. Gel bakayım lan buraya. Hay Allah senin cezanı vermesin. Üf. Oğlum çok çöplüsün ya ama biz daha çok vururuz. <laughs> Şimdi ikiye başlarsa ne olur diye soracakken hemen... O ne lan? Bayıldık. Vallahi bayıldık. Billahi bayıldık arkadaşlar. Tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, sıkıntı ne sıkıntısı ya. <laughs> Sıkıntı bizlik bir şey değil abi. Kule vurur mu? Oy, kule vurmadı lan. Oğlum o neymiş ya? Allah Allah. Vur lan bir tane prensi. Çubuğu prensi, çubuğu adamsın prens. Çok iyi. Çok iyi. Mük. Ay on atmama gerek yoktu ki. Niye attıysam. Tamam. Best. Abi o neymiş ya? Of, of kardeşim be. Yani bir şeyler oluyor ama şu an arenada neler oluyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar. O yüzden don't, don't judge me. Beni yargılamayın. Vallahi bir şeyler izliyoruz ama arkadaşlar şu an ne yaptı hakkında benim bile fikrim yok yani. O yüzden evet, güzel bir beleşe büyü atımıydı kardeşim. Seni tebrik ediyorum ve başarıların devamını diliyorum. Hayır. So. Sol. Orta. Bir şey artık, bir şey. Dur. Dur. Orası bir kayaydı de. Lan ne oldu lan bu? Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak. Sonra şöyle bir şey yapsak. Maç nereye gidiyor kardeş? Lan kardeş lan. Nice. Nice. Nice, nice, nice.
Hak etti. Bunu hak ettin birader. Bunu hak ettin. Üf. Ah, zorlayıcı bir maçtı. Vallahi. İkinci maçtan niye bu kadar zorladınız lan beni? on dakikadır maç yapıyoruz birader. Bu neymiş ya? Zor maçtı ama olsun. Bayıldı sonuç olarak da. Karşımıza uzak doğudan bir rakibimiz geldi. Gel bakayım buraya uzak doğulu kardeşim. Şimdi öncelikle şöyle yaparsak. Ah, şarjı gitti ya prensin. Brrra. Birre. Gel bakalım birre. Vur lan bir tane iskelet. Adamsın lan Larry. Vurdu mu görmedim ama bence vurdu. Adamsın lan Hırto. Gel bakayım. Kardeşim bu akıllı sensin bu memlekette. Allah helal olsun sana. O yüzden şöyle attığımız vakit büyük ihtimalle diyecektim ki bir tık geç kaldım ama bir tık onu bir prefire atabilirdim derken sol tarafa mı geliyoruz yoksa? Göre prens, kara prens. Abi niye kara prensi görüyorsun derken kara prens kuleye git kara prens. Niye kuleye gitmiyorsun kara prens? Arkadaşlar aklını çeldiler bizim çocuğun. Allah aklını çeldiler. Gariban yüzü gülür mü? Yani oğlum şarjlanamayacak bizimkisi. Şöyle yaparsak büyük ihtimalle Hırto'yu tokatlarız. Şunu da şöyle yaparız. Ya bir söyleyeyim, bu adam bana kolay gibi geliyor. O yüzden ben bu adama yenilecekmiş gibi, yenilecekmişim gibi hissediyorum sanki ama bilemedim tabi. Harun Kılıç bu her şeyi yapabilir yani biliyorsunuz. Güzel, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kuleyle buluşuyor. Baba prensler kuleyle buluşuyor. Dur sal, sal vursunlar. Sal vursunlar, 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 vursunlar. Vursunlar işte. Şu prens kuleye varınca var ya, adeta rahatlama çallange ya. Yemin ediyorum var ya oğlum. Bak Clash Royale oynarken böyle oluyorum ya. Kendimi kaybediyorum arkadaşlar. Ortaya bir at bakayım Tomruğu. Baba görsün onu bir. Ne oldu lan, bayıldın. Bayıldın aslan parçası. Yedin lan oradan da. Hihi. Şöyle bir zehirleyelim bakalım seni. Gel buraya kardeş. Onlar orayı tutar zaten. Biz buradan devam ki. Adamsın lan hırto. Üf, bayıldı lan o tek, tek vuruşta getto. Şöyle yaparsak, şöyle yaparsak. Allah. Şöyle yaparsak, bir daha ağlarsak. Şu da geçen sezon verdiler şu emojiyi de. Bir maç, bir, bir taç kastım verdiler. İşler rast gelsin. Nasıl? on, on, on üzerinden on oynuyorum. Nasıl? on. Ya dur lan bir dakika oğlum, oraya attık bütün kartları. Ee, biz ne yapacağız?
Aha. Vay ne olacak ya. Tüh. Kardeşim bizi çok zorluyorsun ya. Oğlum iki prensle durdurduk. Güzel. Şöyle ortayı zehirlersek ne olur? Nehri ze Nehre zehir atacaktım ama. Asıl on numara değil mi? Övlan beni uzak doğulu. <laughs> Güzel güzel. Mutlu oldum. Bu maçı da kazanıyoruz ve prens veriyorsun kardeşim bize. beş tane prens. Hadi bir maç daha kazanayım. Uğraştırmadan şöyle efsane sandım alayım gideyim ben. Hani şey değil. Kimseyle muhataplığım yok benim kardeşim. Player one. Gel bakalım player one. Oğlum o ne lan? Şey var. İfade var orada. Değişik. Oo. Bir tık sıkıntı sanki ha. Aslan parçası. Vurur musun lan bir tane? Bir tane vurur musun lan? Vallahi vurursun. Bir tane daha vurur musun? Tamam yeter. Özür dilerim abi. Çok fazla şeye gerek yok. Ama bunda bir pekka mekka bir şeyler var gibi hissettim ya. Oo iyileşti. İyileştirici. Şifacı, iyileştirici neyse şifacı değil mi oğlum bu? Savaş şifacısı. İşte bir şeyler bir şeyler. Şunu şuraya, bunu buraya gönderdiğim vakit cansız prensle kuleye vurma challenge mi yoksa? Niye oyun kasıyor lan bende? Cansız prensle kuleye vurma challenge. Thank you bro. Bro thank you. Bir sürü iksirim oldu. Abi çok iksirim oldu. Çok mutluyum şu an. Hihi. Kardeş teşekkürler. Bir sürü iksirim oldu sayende. Adamsın. Aha vurdum lan kuleye. Şunu şöyle yaparsak bence paket olun ha. Şş. Şöyle yaparsak. Oo bir dakika o sıkıntı. Ama bayıldı. O öyle giderse bu da böyle. Ay bir dakika dur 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 dur. Dur ya bu deste hala kullanılıyor mu ya? Bu deste hala kullanılıyor mu gerçekten ya? Sağ tarafı kes. Lan dur lan dur lan. Oğlum nasıl ya? Nasıl ya? Vur kuleye. Kuleye vur. Kuleye vur işte böyle. Sizi var ya oğlum bayıltacağım sizi bayıltacağım. Dur gerek yok buna. Tamam. Bravo. Bravo kardeş. O bir dakika. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Abi gene mi ya? Abi şu desteği yok. Yenemiyorum ya şu desteği. Şu deste zaten çok O P arkadaşlar bu arada. Sadece benlik değil. Kimse yenemiyor. O yüzden hızlıca şöyle bir pushlayacağız. Şunu da şuradan şöyle attığımız vakit büyük ihtimalle paket edeceğiz derken prenslerimiz kuleye doğru varmaya devam ki. Prensler kuleye. Prensler kuleye. Arkadaşlar beni yalan çıkarmayın ya.
İksir ver lan. Vur kuleye adamsın. Birinci bir atağını bu arada boşa çıkarmış oldum. O yüzden rahat ki. Şöyle yaparsak engere mis. Lan hırt. Bayıldın lan. Bayıldın lan. Bayıldın lan. Oh be. Oğlum şu desteği yendim mi? Çok güzel. Abi enteresan ya. Şu deste bir ara çok popülerdi. Geçen sene de galiba kullanıyordu. Ama teorik olarak işe yarayabilir ama pratikte tık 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 bayıldı. Lan niye titreme efekti geldin? Ne gelir? Max olan bir efsane gelmesin de. Ne gelir? Mega şövalye gelir lan. Aha geri cadısı geldi lan. Geri cadısı güzel güzel güzel. Nice nice nice. Bağışlarımızı atalım. Şunu şöyle bir durmasın. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Maçları şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane maçımızı kazanmış bulunmaktayız. Bu mücadelede destemiz bu şekilde. Valla kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben bu desteği yaptım, kullandım. Kendim denedim valla, tamamen e, bir yerden görmedim. Hoşuma gitti. Güzel sonuç elde ettim. Deneyebilirsiniz. Sizin de desteğiniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Onun dışında videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.